Ağlıyor musun?
Evet.
Ah be çocuğum. Ah, alışamadım bir türlü şuraya.
Alışmayacağım.
İyi tamam peki alışma. Ama anneni de üzme. Bak o sizin için uğraşıyor. İstediklerinizi alabilmek için çalışıyor, çabalıyor.
Ama benim hiçbir isteğim olmuyor.
Tamam senin isteklerinde sorun var o zaman. Benim de canım çok sıkılıyor bu duruma. Bak mesela ben şimdi seni burada bir pataklasam, ağlatsam, canını sıksam. Annen ne yapar?
Üzülür.
Ya işte o üzülünce ben de üzülüyorum. Çünkü o da benim kızım. Yazık değil mi bana? Bak canımın içi. Sen şimdi sabah kalktığında anneni yanaklarından öp ve özür dile. Olur mu? Annen sizi çok seviyor ve o çok iyi bir anne. Tamam canım yavrum hadi. Hadi sil gözyaşlarını uyu artık hadi.